Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün haftanın finalindeyiz. Finalinde e, Nida Gelin'in evine konuk oluyoruz. Nida Gelin eviyle ilgili asla tiyolar vermedi. Biraz e, son iki gün kala da hafif Sude Gelin'le özellikle gerginlikler yaşadı. Bakalım bugün nasıl geçecek? Bizden tam on iki altını bugün hangi gelin alacak? Evet, hediyemi alayım ve zilimizi çalalım. Zil çalmıyor. Zil çalmıyor. O zaman kapıyı tıklatalım. Nida.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nida. Zilin çalmıyor.
Aa, kusura bakmayın.
<laughs> Olsun, kapıyı tıklattım yani o sebeple.
Hoş geldiniz aslanım.
Hoş bulduk bir tanem. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol hayatım. Şöyle girişte bir efendim burada.
Evet.
Davetiyeniz mi bunlar?
Evet, düğün davetiyem.
Aa, düğün davetiyesi karşılıyor bizi değerli izleyenler. İçeri girer girmez.
Ve Mithat.
Aa, Mithat. Mithat'ı gösterelim. Gelin gelin. Mithat. Ay çıkarmasaydın Mithat'ı. Koy Mithat'ı yerine. Bak. Aa, Mithat. Ne kadardır sizinle birlikte?
İki sene oldu.
İki yıldır. Bu kadar mı bu?
Evet. Evet, o kadar büyük, küçük.
Ya bunun suyu az değil mi? Yoksa bu kadar mı olmalı?
Yok, bu kadar olması gerekiyor. Evet, buraya çıkıyor bazen.
Çıkıyor, soluklanıyor falan. Ay heyecan yaptı.
O da heyecanlandı şu an galiba. <laughs>
Gelin evi bize geldi dedi.
Evet.
Aman. Mithat'cığım seni şöyle bırakıyorum. Mithat'ı da yakın zamanda birine verelim yani. Böyle tek başına kalmasın Mithat da.
Yanına alalım bir tane ya. Vermeyelim onu.
O zaman yanına alalım.
Evet, alalım bir tane.
Tamam, anlaştık. Böyle girişinde aynalar, sol tarafta fotoğraflar.
Evet, fotoğraf.
Gayet hoş bir tane. Ee, hemen karşıda da mutfak var.
Evet.
Açık kapı yok. Kapı kullanmıyorsun galiba burada.
Kapı yok. Evet.
Anladım. Peki salon ne tarafta?
Salon böyle aslanım.
O zaman geçelim.
Tabii.
Hadi sen kapıyı kapat.
Buyurun.
Gel bakalım.
Şş, aslanıma hiçbir şey söylemedim ama içeride bir sürprizim var.
Gelinler değişmiş. <laughs>
<laughs> Size sürpriz yapmak istedim aslanım. Eltilerim. Evet, evet hepsi.
Eltiler. Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet, evet. Hoş geldiniz.
Aman eltiler.
Hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Kayınvalidem.
Kayınvalide.
Kayınvalide.
Evet.
Evet.
Hoş geldin.
Ay anneciğim hoş bulduk. Öpeyim elinizi. Ay canım benim. İsminiz ne?
Hacer.
Hacer anne. Ay ne tatlısınız siz. Ne güzel bir sürpriz.
Evet, değişiklik olsun dedim size.
Çiçeklerle gelmişler.
Evet.
İnanmıyorum, bana mı?
Evet.
Ay çok güzeller. Ne kadar naziksiniz. Ben çok teşekkür ediyorum. Ay canım benim. Nasılsın?
Çok şükür hamdolsun, seni sormalı.
Ay vallahi sizi gördük daha iyi olduk biz.
Gelinin, gelin evine bize katıldı.
<laughs> Evet. Evet.
Destekledin mi?
Evet.
Memnun musun gelininden?
Evet. Evet. Hepsinden memnun.
Hepsinden memnunsun. Kaç elti var?
Altı.
Altı eltiyiz benle birlikte.
Bir eksik mi?
Evet.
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 Nerede?
Rahatsız geldi.
Ee, rahatsız olduğu için
Aa, geçmiş
Biraz rahatsız o.
gelemedi.
Evet.
olsun.
En büyük eltimiz sıralamaya göre zaten e, oturmuşlar şu an.
Oturduk.
En büyük elti.
Evet.
İkinci elti ben.
İsim?
Gülpaşa.
Gülpaşa.
Evet.
Ayda.
Ayda sen üç, üç numara mı?
Üç numara.
Üç numara.
Üç numara. Esra. Dört numara.
Dört numara. Esra.
Evet.
Songül beş numara.
Songül beş numara ve
Evet. Nida.
Nida son gelinimiz.
Nida altı numara Nida.
Evet. Son gelinimiz.
Anneye dönelim. E anneciğim ya sen ne yaptın? Nasıl evlendirdin çocukları? Ne taktın? Şimdi bir bilezik takmışsındır. İki tane birine birine bir tane takarsın olmaz. Nasıl bu dengeyi sağladın sen?
Nasip.
Nasip.
He, nasip de ne olursa onu taktı.
Nasip de ne olursa tabii.
Öyle.
Böyle aralarında hafif tartışıyorlar mı? Onun var benim yok diyorlar mı? Oluyor mu böyle bir şey?
Yok, öyle bir şey olmadı.
Hiç olmadı mı?
Hepimiz çok iyi anlaşıyoruz.
Yok, hiç öyle bir
Gerçekten mi?
Gerçekten.
tartışmalarımız hiç olmadı.
Evet. Evet.
Eltilere döneyim ben şimdi.
Evet.
<laughs> Şuraya bir sorayım. Nasıl ilişkiler? Birbirinizle olan ilişkiniz?
Çok iyi anlaşıyoruz biz aslında.
Allah. Gayet.
Ya, evet.
Çok iyiyiz. Çok güzel anlaşıyoruz.
Yakın mı oturuyorsunuz
Ha, bir
Ee,
birbirinize?
mahallede, üç,
Evet, hepimiz
aynen.
üçümüz bir mahalledeyiz.
yani aynı mahallede oturuyoruz.
Dördümüz bir mahalledeyiz.
Annem yeni ayrıldı zaten bizim mahalleden.
Hı hı.
Ha.
Ben okulda çalışıyorum.
Ben uzak oturuyorum bir tek.
Sen uzaksın.
Ben evet uzak.
Evet.